5-4. Aha bunda çıktım. Şöyle değil mi? Bunu
4 dedik aldı.
Kızgın bak. Güzel bak. Tatlı bak.
Bir tane daha.
Cici bak. <laughs>
3 ya da 5.
Su. Susadım tabii. Evet başla.
Bu ne?
Tırsmış bir soğan.
Bu cücüler.
O cicenor değildi. Tırsmış bir soğan. Hoş geldiniz arkadaşlar. Biz Pınar'ımla siz yokken kaçamak yaptık. Bir miktar oynadık. Last Guardian'da birazcık ilerledik. Çünkü ikimizin de keyfi yoktu. Videoya çıkmak istemedik o dönem. Yeni kameramızla Samsung'u emekli ettik.
Bir tane daha.
Sony X3000'le geçerek şimdi yemek yiyeceksin kızım.
Muz istiyorum.
O yediğin muz bir parçacık yeter sana. Kurtar beni Triko.
Kurtaracak mı?
Sanırım kurtaracak kızım. Gelemiyor buraya bak, şey var. Arada boşluk var. Güncelleme dosyası güncelleme dosyası üstüne geliyor.
Badeni istiyorum.
Mandalina mevsim bitti maalesef kızım ya. Özür diliyorum senden ama mandalina mevsimi yok.
Badeni.
Mevsim bitti. Do you know mevsim?
Badeni.
Mandalina mevsimi bitmiş ama.
Badeni versene.
Bir sonraki kışta görüşmek üzere dediler.
Bir tane.
Hoşça.
Bir tane.
Bir tane olsaydı verirdim. Bitti ama mevsimi kızım ya. Özür dilerim. Seni mandalinaya alıştırmamalıydım.
Üç. Üç.
3 tane mi istiyorsun?
Üç tane. Bir sürü, bir sürü, bir sürü.
Ne yapacağım? Mandalina dükkanı mı açacağım?
Bir sürü ver.
Bir sürü vereyim ki depo yap değil mi yaz boyunca yiyebilmek için? Bu arada ben hiçbir zaman anlayamadım kızım. Turunçgiller güneşle olgunlaşan meyveler nasıl kış meyvesi olabiliyor? Hı? Bunu bana söyler misin? Yazın olgunlaşıp kışın başında mı toplanıyorlar sadece?
Meme.
Evet, meyve. Nasıl oluyor bu meyveler?
Verir misin?
Vermek isterdim ama yok elimde. Ya ben de çıldırdım bu arada. Trikim seni alacaksan al buradan hadi.
Ben.
Ben kimiştim.
Yemek vaktimiz geldi. Yemek vaktimizde cibiş yemiyoruz. Cibiş de değil artık onun ismi bisküvi. Öğrenelim bunları. Artık kocaman abla oluyorsun.
On.
Büyüyorsun kocaman. <laughs> Arabalarından ne oynayacaksan niye trik yapmak istedin?
Ataktu aktetu Irabe ujinetu Ataku tu katin awokuk.
Kırmızı balık kaç.
Kırmızı balık kaç kaç kaç.
Kırmızı balık kaç. Kırmızı balık kaç. Kırmızı balık kaç. Ne yapacak?
Vallahi hiç hatırlamıyorum kızım. Ne yapmıştık biz?
Düşürdüm.
Ben öyle hatırlıyorum. Ay çok yaşa. Tamam. Tam. <laughs>
Ne yapacağım var?
Bilmiyorum. <laughs> Ama çok tatlı hapşırıyorsun.
Mama.
Aynen.
Nerede çivi?
Dışarıda. Trik dışarıda kızım, biz içerideyiz. Hayırdır, yolculuk nereye? Tripod'da araba mı sürüyorsun kızım?
Bu süs.
Hı?
Bu süs.
Öyle mi? Bravo. Bravo Trik. Bak Pınar gel. Gel yanıma. Trik yukarı tırmanıyor, gel. Ah, Pınar Hanım'ın keyfi yerinde. Suyunu döküyor. Suyunu döküyor. <laughs> Abo. Oldu mu Pınar Hanım? Bu ne? Ne yapıyorsun orada?
Ben de simsiyim.
Temizlik mi yapıyorsun? Ne güzel. Temizlik imandan gelir ama. Nasıl oturacaksın şimdi bu ıslak yere? Ne? Islanır tabii. Gitti çorap. Kamera da şu düdük kadar bir şey ama oyundan çok büyük işler yapıyor. Pınarsız bir Pınar Reis'le Last Guardian oluyor ama sen orada aslanını döktüğün suda boğmakla meşgulken.
Dırım dırım.
Dırın dırın gel buraya. Dırın dırın. İşte iki parça göz var. Bırakayım da. Kamerayı götürmezsen çok çok sevineceğim. Kızım biraz sağ yap. Biraz yukarı. Biraz yukarı kaldır. Biraz kendine doğru çek. Lütfen kadrajı ayarlayalım. Hanımefendi kadrajı lütfen düzeltelim.
Bakınız. Biraz sol... Tamam. Kameraman gitti.
Evet.
<laughs> Kameraman sensin kızım. Uç. Uç bana. Uç babaya. Otur. Elimizdeki kontrol cihazının pili bitene kadar oynuyoruz. Kıprama.
Ne yapıyor? Ne yapacak adamlar?
Adamlar. Ay sen her adamlar dediğinde o adamlar çıkıyor.
Ne yapıyor adamlar?
Şu an hiçbir adamlar yok. Adamlar tatile gitmiş kızım. Hepsi birleşip Jamaika'ya pikniğe gitmişler. Pikniğe girmişler. Danaya girmişler. Ohohoy! Muhteşem bir giriş. Trik'ten muhteşem bir atlayış.
Adamlar. Adamlara.
Adamların perti çıktı kızım. Portakal suyu oldular. Aferin Trik be. Allah, tam oyundan sıkıldım sıkılacağım diyorum. Bir şey oluyor. Yeniden alevleniyor heyecanım. Trik'im şuna bir tane dokanır mısın?
Ben de yapayım.
Sen dokanma. Sen dokanınca alışıyorsun. Dokanma yok.
Ben de.
Yok.
Bir tane.
Bir tane mi? Yerim o parmağı.
Bir tane.
Isırırım o parmağı. Pıt, ona tam basmaman gereken tuşu da nasıl buluyorsun? Şşş. Oğlum o, ay kızım o PlayStation tuşu. <laughs> Şşş, sen kütüphaneyi mi tırtıklamaya başladın orada? Allah, benim vlogları çektiğim kütüphane aşağı kata geldi de. Sen, sana diyorum mama zamanı. Saat kaç olmuş saat?
Ben de.
Oo, 6:30 olmuş. Hadi arkadaşlar biz böyle bir bay bay yapalım. Bak buna bakmaktan size bakamadım, kızıma bakamadım ya. Hadi gel Pınar, bay bay yapıyoruz.
Baba.
Tospik mi oldun?
Oldu.
Ne oldu? Evet.
Yine bak. Hayır.
Ne oldu?